بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.
Bismillahirrahmanirrahim. Salat ve selam Efendimizin üzerine olsun. Rabbim bizi doğru yolda olanlardan eylesin. İlk olarak değerli kanalınıza teşekkür ederim bu güzel davetinden dolayı. İnsanın kendini tanıtması zordur ama elimden geldiğince bahsedeyim.
يصعب على الإنسان أن يعرف بنفسه، ولكن السؤال يستدعي هذا، فأقول بأنني
seksenlerin başlarında İslami ilimler okudum. O dönemler bir bayanın bu seviyelere ulaşması zordu.
درست الشرعية
Üniversiteyi bitirdim. Sadece erkeklerin tercih ettiği bu bölüme ulaşma ısrarımla eğitimime devam ettim.
في الثمانينات، صعب جدا على المرأة ولوج هذا المجال.
İslam'ın ilk yılları olsun, daha sonraki dönemler olsun, kadınlar bu meydanda erkekler kadar normal ve tabii bir şekilde vardılar.
في المرحلة الأولى، مرحلة النهضة، ولإصراري على ولوج هذا المجال الذي بقي حكرا على الرجال لفترة طويلة، رغم أنه في البداية يعني في عصر الرسول صلى الله عليه وسلم، في عصر الخلافة الراشدة، وفي العصور الإسلامية الزاهية في علوم القرآن والتفسير وفي علوم الفقه، وأهتم كذلك يعني بصفة
Ama bir dönem geldi ki bu mevcudiyet kalmadı. Bizim böyle bir boşluğu doldurmamız gerekiyordu. İşte bu istekten dolayı bu alanda eğitim almak istedim. Üniversite eğitimimi Rabat'ta beşinci Muhammed Üniversitesi'nde tamamladım. Gene aynı üniversitede yüksek lisans yaptım.
حميمية جدا بقضايا الأسرة والمرأة من الناحية الفقهية،
seksenli yıllardan beri aynı üniversitede İlahiyat Fakültesi'nin değişik bölümlerinde akademisyenlik yapmaktayım.
وشاركت في السنة الماضية بتقديم درس لسلسلة الدروس الحسنية التي تقام في رمضان في
Kur'an ilimleri, tefsir ve fıkıh eğitim verdiğim alanlar arasında. Ayrıca kadın ve aile konusuyla da fıkhi yönden ilgileniyorum.
المؤمنين محمد السادس للمرأة، في تقديم موضوع يعني درس حسني في موضوع مقومات الأسرة في الإسلام.
Geçen yıl Kral ikinci. Hasan derslerinde Kralımız altıncı Muhammed'in huzurunda İslam'da aile ve temel güçleri konulu bir sunum yaptım.
وأحمد الله سبحانه وتعالى على أن وفقني لهذا المجال العلمي الهام جدا، خاصة في عصرنا الراهن.
Rabbime böyle bir alanda hizmet etme fırsatı verdiği için şükrediyorum.
طبعا نحن يعني أنا أتحدث عن
Türklerle tanışmama meslektaşımız, değerli insan Allah rahmet etsin, Ferit El Ensari vasıtasıyla oldu. iki bin altı yılında bir Türkiye ziyaretimiz oldu İstanbul'a. Gittik, Doktor Ferit Bey de bizlere rehberlik yapıyordu. O anki hislerimi, benim ve ailemin ne hissettiklerimizi anlatamam. Kızlarım, eşim ve ben Nevzat Bey'le ve diğer Türk kardeşlerimizle tanıştık. Şoka girmiştik, tabii medeni bir şok.
الإخلاص الكبير، ونحسبهم كذلك ولا نزكي على الله أحدا، وبهذا التوفيق
Yıllarca hayalini kurduğumuz şeylerle karşılaşıyorduk. Kendi ülkemiz olarak Türkiye'de böyle canlı bir hizmetin olması bizi çok duygulandırdı. Gördüklerim karşısında hissettiklerimi, yani Allah'ın nasip ettiği bu nimetleri anlatamam. Bunlar kelimelere sığamayacak kadar önemli ve güzel şeyler. Rabbimden işlerinizde muvaffak etmesini ve diğer İslam devletlerini de aralarındaki o basit ihtilafları aşarak Türkiye'nin yaptığı bu atılımı da onlara nasip etmesini dilerim.
يعني في مسار يعني موفق كهذا المسار إن شاء الله.
Hi. Buenos días.
Rot.
Il padre.
Merhaba.
Salut.
Excuse me. 早上好。
La madre.
早。 Adios.
Bye.
Bonne nuit.
Blau.
You're welcome.
Teşekkür ederim. Schwarz.
Goodbye.
להתראות.
晚安。
おはようございます。
Il padre.
Please.
نحن يعني أنا اطلعت في الحقيقة على
Hocaefendi'nin kitaplarını daha önceden okuma fırsatım olmuştu. Üniversitede bir dönem dünyadaki İslami hareketler konusunu, yani bütün İslam alemini ders olarak veriyordum. Islahatçı İslami düşünürleri araştırmaya başladım. Muhterem Fethullah Gülen Hocaefendi'nin bazı eserlerini okudum. Allah ondan razı olsun. Bu sayede fikirlerine muttali oldum. Ama bu tanıma kuru ve sırf ilmi bir tanıma. Ama onu gerçek tanımam merhum Ferit el-Ensari'nin yazdığı Hoca Efendi'nin hayatı oldu. Genel anlamda Gülen hareketi hakkında yazdıkları da var tabii. Ve tabii yazdığı son iki romanı Ahiril Fursan ve Avdatül Fursan. Bunları okuduktan sonra onu ilmi ve sınırlı tanımam ruhani, kardeşsel ve kalbi bir tanımaya döndü. Kendimizi onun evlatlarıymış gibi hissetmeye başladık. Tabii bizi çocuklarının arasına kabul ederse, biz kesinlikle onun muhiplerindeniz ve Allah'a onu muvaffak etmesi, onu ve talebelerinin gittikleri bu yolda başarıya ulaştırması için dua ediyoruz. Bu dediklerimi sadakatle söylüyorum.
وتلامذته يعني بكل بكل صدق.
الصدق والإخلاص، الصدق والإخلاص،
Muhterem Fethullah Gülen Hocaefendi'nin beni en çok etkileyen yönleri sadakat ve ihlas oldu. Bu iki sıfatın başkalarında ondaki kadar içten geldiğini göremezsin. Başkalarına baktığınızda hizmeti hayatlarından bir parça olarak görürsünüz. Ama Hocaefendi'de durum bunun tam tersi. Hizmet hareketi adeta Hocaefendi'nin hayatının tamamını kapsamış. Yani Fethullah Gülen Hocaefendi bütün vaktini hep bu hareketin hayırlı işlere adamış. İşte bu iki hasletin mükemmel olması benim nazarımda bu başarının ve büyük açılımın sırrı.
الفتح الكبير يعني لهذا المسار. يعني قد تكون الحركة يعني حركة تركية من حيث
Gülen hareketinin başlama yeri olarak Türkiye olabilir ama fikir olarak bir devletin tek başına sahip çıkması zor. Çünkü bu fikir İslam'ın özü. İslam insanları yaratıcılarını tanıtmak, onları terbiye etmek ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i sevdirmek için gelmiştir. Hepimiz Efendimiz'i seviyoruz ama İslam bunu her zaman hatırlatmaktadır. Bütün bunları sadece Türkiye'ye münhasır yapamayız. Tabii bu büyük hayırdan insanları mahrum etmek istemezsek. Allah Celle Celaluhu Efendimiz'i bütün alemlere rahmet olarak göndermiştir. Yani sadece Müslümanlara değil ve bu hizmette bu mesajın özünden, bu bakımdan hizmette bütün alemlere rahmettir.
هي رحمة يعني للعالمين جميعا. نعم، يعني ربما لهذا قلت بأننا بأننا
Fethullah Gülen Hocaefendi eğitim ve öğretime çok büyük önem vermektedir. Evet, bundan dolayı bizim onunla olan ilişkimiz sadece yüzeysel bir şekilde kitaplarını okumaktan daha ileri. Hocaefendi'nin taşıdığı bu eğitim sancısını ve bunu yayma çabalarını biz de hissediyoruz. Hatta biz onu en çok hissedenlerdeniz. Çünkü biz eğitim ve öğretim ortamında bulunuyoruz. Bu konuyla ilgili ne kadar çok ihtiyaç olduğunu ve ne kadar çaba sarf edilmesi gerektiğini görüyoruz ki ben en azından Arap alemi için bunu söylüyorum. Onu okurken sanki kendi ihtiyaçlarınızı okuyor gibiyiz. O bizim adımıza konuşuyor ve Allah ondan razı olsun bizim yerimize de yazıyor.
ويكتب بأيدينا جزاه الله خيرا.
Hi. Buenos días.
Rot.
Il padre.
Merhaba.
Salut.
Excuse me. 早上好。
La madre.
早。 Adios.
Bye.
Bonne nuit.
Blau. Teşekkür ederim.
You're welcome.
Schwarz.
Goodbye.
להתראות.
晚安。
おはようございます。
Il padre.
Please.
يعني هذا الخوف الذي يحس به يعني إذا كان
Yani bu hissettikleri korku ki gerçekten böyle bir şey varsa Batı'da, bence bu korku gerçek İslam'dandır, dengeli İslam'dır. Çünkü bu İslam'ı başka insanlar, Batılılar yani Müslüman olmayanlar bilirse şüphe yok ki ona icabet edeceklerdir. Bana göre İslamofobyanın aslı bu. Ama bunun dışındaki korkular gerçek İslam'da olmayan şeylerden oluşturulan suni korkulardır. Ama gerçek ve herkesi kuşatan İslam'la insanlar tanışacak olsalar, herkes ona dehalet edecektir. Tabi bu durum batılı yöneticileri korkutuyor. Bana göre onlar bu İslam'dan, yani kendi tabirleriyle mutedil İslam'dan korkuyorlar. Yoksa o diğer bir şey değil. Çünkü o korku İslam'ı bir gün mutlaka gidecek. Çünkü o İslam'ın gerçek yüzü değil. Bunun için insanları o gerçek olmayan İslam'la korkutup, meşgul edip gerçek, parlak İslam'dan uzak tutmak istiyorlar. Allah Efendimiz'i bütün alemlere rahmet olarak gönderdi.
والله سبحانه وتعالى بعثه صلى الله عليه وسلم رحمة للعالمين. يعني حينما ننظر يعني إلى أحوال الأمم،
Dünya devletlerinin durumlarına ve İslam aleminin durumuna baktığımızda üzülüyoruz. Elem hissediyor, kalbimiz sızlıyor. Çünkü bu ümmet diğer milletlerin imamı olmalı ve onları yüceltmeli ve gerçek medeniyete götürmeli. Allah'ın insanlıktan istediği kendisiyle barışık, yücelere yükselmiş olmaları. Çünkü ayette biz insanı en mükerrem kıldık buyurmaktadır. Allah insan için yücelik ve ululuk istemektedir. Ama diğer milletlere baktığımızda bundan çok uzak olduklarını görüyoruz. Maddi olarak çok ilerlemiş olsalar bile. Ama bu konuda İslam'a çok ihtiyaçları var. Tabii Müslümanlar bu konuda bir şeyler yapıyor olsalar bile çok eksiklikler var.
Muhammed Vahididdin Han Efendi o güzel üslubu ve diliyle şöyle soruyordu. Nerede Müslümanlar? Yani bu en çok ihtiyacın olduğu dönemde nerede Müslümanlar demek istiyor. Onlar kendi aralarındaki basit görüş ayrılıklarıyla meşguller. Kendi dertlerine düşmüşler, dar görüşlü olmuşlar. Ama Allah onlara medeniyet için daha büyük bir rol vermiş. Evet, bütün bunlara bakınca içimiz burkuluyor. Elem duyuyoruz ve tabii eksikliğimizi hissediyoruz. Allah'tan gelecekte İslam ümmetine yardım etmesini diliyorum. Tabii insanın daha iyi yapabilmesi için ilk önce taksiratını bilmesi lazım ve biz bu taksiri hissediyoruz ve artık çalışmaya başlamalıyız. İslam ümmetini ve diğer milletleri yapıcı, kurucu ve bina edici işler yapmalıyız.
ننتظره من المسلمين يعني في المرحلة القادمة إن شاء الله. سوف أطلب أول شيء أطلب منه أن يسمح لي بتقبيل يدي.
Bir gün Hocaefendi ile karşılaşacak olsaydım ilk olarak ona saygılarımı sunmak isterdim. Çünkü öyle bir dönemde, yani İslam'ın böyle kardeşçe, dostça artık yol alamayacağını düşündüğümüz bir zamanda insanlığı iyiye, güzele, toplumsal barışa sevk edecek bir hareketi hayata geçirdi. İslam aleminde buna benzer bir sürü hareketler oldu ama muhterem Fethullah Gülen Hocaefendi ve ona tabi olanlar kadar yol alan olmadı.
صارت يعني في هذا صارت في مجال الدعوة.
Bütün kalbimle ona teşekkür ediyorum. Çünkü bize bir örnek sundu ki umutsuzluğa düşmeyelim. iki bin altı yılında Türkiye'ye gelip Hizmet Hareketi'nin yaptığı birçok faaliyeti canlı canlı görünce ümitlerim yeşerdi. Gerçek ve medeni kardeşliği, muhabbeti, başkalarını kendimize tercih etmeyi, güzel ahlakı esas alan İslam tekrar dönecek.
ما نقوله له طبعا هناك الكثير.
Hi. Buenos días.
Rot.
Il padre.
Merhaba.
Salut.
Excuse me. 早上好。
La madre.
早。 Adios.
Bye.
Bonne nuit.
Blau.
You're welcome.
Teşekkür ederim. Schwarz.
Goodbye.
להתראות.
晚安。
おはようございます。
Il padre.
Please.
يعني أقول
Son olarak Fethullah Gülen Hocaefendi için şunları söylemek isterdim.
Ona Allah seni korusun, seninle beraberiz ve hizmetlerinin takipçisiyiz. Özellikle bu sıkıntılı dönemde bütün İslam alemine yaptıklarından dolayı Allah yaptıklarını mizan-ı hasenatına yazsın. Biz onu tam ümitsizliğe düştüğümüz İslam ve Müslümanlar İslam için artık bir şey yapamaz dediğimiz bir anda bulduk. Allah senden razı olsun.
و... وجزاك الله خيرا.